Merhaba arkadaşlar, Farsça Y D S soru çözümlerine devam ediyoruz. Farsça Y D S iki bin on yedide çıkmış otuz sekizinci soruya bakıyoruz. Bu soru tercüme sorusu. E, Farsça metnin Türkçe tercümesini soruyor bize. Önce bir metne bakalım. E, Mutakassasan mutakadant rahe heli e, salim bere inki ez çaki biş ez had جلوگیری کند وجود ندارد. مگر، مگر اینکه فرد تغذیه سالم و زندگی پر تحرک داشته باشد و از استرس دور بماند. Şimdi burada ne diyor? Şimdi kelimelere bakalım. Mütehassıs, e, mütehassıs, uzman, mütehassıslar uzmanlar olmuş. Mutakadant, bu e, fiilimiz burada. Bu mutakadant inanç, inançtan itikat, akt, inanç sözcüğüne geliyor. Mutakadant ismi fail olmuş. İnancına sahiptirler anlamına geliyor. Fiilde e, şıklarda öyle bir şey veriyor mu? İnanç, inanıyorlar var, inancındalar var. İnancındadırlar. O şekilde vermiş. Biz e, şuna bakacağız. Ya da üsttekine bakacağız. Neyse biz devam edelim isterseniz. Rahe heli salim. Yani sağlıklı e, çözüm yolu. Rahel çözüm yolu. Sağlıklı çözüm yolu bu diyor. Bere inki. Şunun için, şunun için sağlıklı çözüm yolu. Bere inki. Burada o e, şunu açıyor burada. Ez çaki bişez had celoveri konet. Yani çaki çak biliyorsun şişman, çaki şişmanlık, şişmanlığı, ez çaki şişmanlığı celoveri e, kerden önlemek, ön, önlesin, şişmanlığı önlesin. Nasıl şişmanlığı önlesin? Bişez had yani gereğinden fazla. Yani aşırı. Aşırı şişmanlığı önlesin. Buraya bağladığımız zaman yani aşırı şişmanlığı önlemek için sağlıklı çözüm yolu. Peki devamında ne diyor? Vücut nedaret? Yoktur. Yani sağlıklı çözüm yolu yoktur. E, aşırı şişmanlığı önlemek için sağlıklı bir çözüm yolu yoktur demiş burada. Sonra meger inke demiş. Meger inke yani şunun dışında, yani şu, şu açıklayacağı şeyler dışında sağlıklı bir çözüm yolu yoktur anlamına gelir. Fer, e, ferde, fert, takziye salim, sağlıklı beslenme ve zindegi porteruk. Porteruk yani hareketli bir yaşam. Daşte başet sahip olsun. Hareketli bir yaşama ve e, sağlıklı beslenmeye sahip olsun. Ve es, stres, stresten dur bemanet, durmandan uzak kalmak, uzak kalsın. Yani ne diyor? Yani şunların haricinde sağlıklı bir çözüm yolu, e, aşırı kilo, aşırı şişmanlığı önlemek için sağlıklı bir e, çözüm yolu yoktur diyor.
Bakalım cümlelere. Yani kaba taslak bu şekilde çevirdik. Normal düz şu şekilde, yani benim çevirdiğim bu aslında düz olarak çevirdiğimiz zaman uzmanlar inancındadır, inancındadırlar. Burada biraz eksik olmuş. İnancındadırlar. Burada dırı eklememiz lazım arkadaşlar. Aşırı şişmanlığı önlemek için sağlıklı bir çözüm yolu yoktur. Şunun haricinde ki birey sağlıklı beslenmeye ve hareketli bir yaşama sahip olsun ve stresten uzak kalsın. Şimdi bu düz bir çeviri oluyor burada. Yani şunun düz bir çevirisi. E, tabii şıklarda daha düzgün bir çeviri göreceksiniz. Düzgün bir çeviri olması lazım. Normal çeviri de böyle olması lazım. Uzmanlar fiili en sona alıyoruz. İnancındadırlar. Bak yine burada yanlış yazmışım. Aşırı şişmanlığı önlemek için bireyin sağlıklı beslenme ve hareketli bir yaşama sahip olması ve stresten uzak kalması dışında sağlıklı bir çözüm yolu bulunmadığı inancındadırlar. Yani bunu tabii Türkçe çevirirken bunu biz ekliyoruz buraya. Şıkları bu şekilde görüyorsunuz. Şıklara baktığımız zaman da cevabımızın burada A şıkkı olduğu görünüyor ama diğer şıklara da bakalım istersen elemek için. Ne diyor mesela burada? Uzmanların belirttiği gibi. Yani burada belirttiği gibi diye hiçbir ifade yok zaten. Direkt bunu elememiz lazım. Hem öznemiz zaten uzmanlar. Tek başına uzmanlar olacağı için bunu oradan da elemeniz lazım. Ee, C şıkkına bakalım. Uzmanlar evet özne doğru. Aşırı şişmanlığı önlemede kişinin sağlıklı beslenip hareketli bir yaşam biçimini geliştirmesi ve stresten uzak durması kadar etkili bir yöntemin bulunmadığı noktasında hemfikirler. Böyle bir hemfikir olayı da görmedik. İnancındadırlar diyor. Hemfikir değil. Yani burada bulunmadığı noktasında bu kelimeler yok burada. Ee, etkili bir yöntem, etkili bir yöntemden e, sağlıklı bir çözüm yolu diyor. Etkili bir yöntem değil bu. E, yanlış kelimeler. D şıkkına bakalım. Uzmanlar aşırı, ne uzmanlar öznemiz doğru. Aşırı şişmanlığı önlemek için sağlıklı bir çözüm yolu bulunmadığına inansalar da böyle bir şey yok. E, bireyi sağlıklı beslemek, spor yapmak ve stresten uzak kalmakla obezitenin önüne geçebileceğini inanıyorlar. Hayır, burada böyle ikili bir e, cümle de yok. E şıkkı yok arkadaşlar. Almamıştım zaten, e, onu cevap A şıkkı olduğu için onu vermedim. Kes şeyde çıkmamıştı o yüzden aldığım yerden. Burada kilit nokta belki şu olabilir arkadaşlar. Şu meğer inki bunu doğru yerine koymanız lazım. E, doğru düzgün şey değil, vücut nedaret yani fiil e, ortalarda gelmiş. Şu ifadeyi doğru çevirirseniz e, bu cümleyi e, sağlıklı bir şekilde Türkçe'ye çevirirsiniz. Tabii ki zor bir cümle ama ben yine size yardımcı olmak açısından kelimelerin çevirisini de buraya aldım. Buradan tekrar inceleyebilirsiniz. Bu şekilde bu videodan yararlanabiliriz arkadaşlar. Yine takıldığınız, anlamadığınız bir yer olursa sorabilirsiniz. Şöyle olsa daha iyi olur dediğiniz noktalar olursa da yine yorum olarak yazabiliriz. Bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Bir diğer e, soru çözümünde e, buluşmak üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.